Mesela arabesk müziği devamlı horlanmış ve küçümsenmiştir. Bununla da kalınmamış, bir dönem yasaklanmıştır. İnsanımızın iç çekişine, yaralanmış yüreğine, ıstırap çizgileriyle derinleşmiş yüzüne, yitik sevdalarına tercüman olan her ses, her sanatçımız adeta öcü gibi gösterilmiştir. Arabesk'in çıkış nedenini çarpık şehirleşmeden kaynaklanan varoluş kültürüne bağlayanların cehalet ve küstahlıkları uzun yıllar elitist çevrelerde kabul görmüştür. İnsanımızın ruh köküne inemeyen, saklı dünyasına nüfuz edemeyen, yaşanan acılarını hissedemeyen kim varsa arabesk müziğini çağ dışı bulmuştur. Gerçi asıl çağ dışı olan, asil milletin hayat gerçeğini tanımayan bu zeka ve vicdan özürlülerdir. Gözden akla akmayan yaşlarını, kalbin nehir yatağında sel gibi akışını fark etmek için yanık ve hisli bir seslenişe çok defa ihtiyaç duyulmuştur. Arabesk bizim geleneğimizin süsü, sedası ve gerçeğidir. İnsanın kendisine bakışını, kendi kendisini tanımasını, yürek sesine kulak vermesini, dahası iç medeniyetinin barış ve uyumuna destek olmasını, belki de ruhundaki yasak bölgeye girmesini kolaylaştıran bir anahtardır. Milyonlarca vatandaşımızın kalbinde taht kuran arabesk müziğin duayen isimlerinden birisi, çok değerli kardeşim, arkadaşım, Allah vergisi sesiyle ve her bir altın değerindeki eserleriyle gönüllere su serpen, hatırasıyla herkese yetecek olan merhum Ferdi Tayfur'a huzurlarınıza bir kez daha Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Mekanı cennet, ruhu da şad olsun inşallah. Öteden beri